Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız, ben Fuat. Bu yayınımızda Fransa gündemine göz atıyoruz. Bugün otuz Eylül iki bin yirmi beş Salı. Haydi Fransa'nın gündeminden önemli başlıklarla başlayalım. Öncelikle Fransa basını son günlerde A B D'nin hazırladığı Gazze Barış Planı'na geniş bir yer vermiş durumda. Le Monde gazetesinde yer alan haberlere göre A B D Başkanı Donald Trump tarafından sunulan ve İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu tarafından onaylanan bu yirmi maddelik plan, Gazze'deki çatışmaların sona ermesini hedefliyor. Eğer Hamas bu barış planını kabul ederse bölgede savaşın sonlanacağı ve iki Ekim'e kadar tüm esirlerin serbest bırakılacağı belirtiliyor. Ancak plan, İsrail'in askeri geri çekilmesi için herhangi kesin bir takvim içermiyor. Bu durum eleştirileri de beraberinde getiriyor. Le Figaro gazetesi de bu planı detaylandırıyor ve Trump'ın Gazze'nin yeniden inşa sürecini bir barış konseyinin denetleyeceğini duyurduğunu aktarıyor. Fransa tarafından bakıldığında ise Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Trump'ın bu girişimini memnuniyetle karşıladığını ifade etti. Le Figaro'ya göre Macron, barış sürecini desteklerken Netanyahu'nun bu plana yüksek sesle destek vermesini ancak Hamas'ın kabul etmemesi durumunda işini bitireceğini söylemesini endişe verici bulmuş. Macron ayrıca bu durumdan doğacak sonuçların ciddi şekilde takip edilmesi gerektiğini belirtti. Fransız siyasetine dönelim biraz. Emmanuel Macron'un hükümeti şu sıralar yoğun bir istifalar süreciyle karşı karşıya. Le Figaro, Macron'un mevcut hükümeti tamamen yeniden yapılandırmaya yönelik bir karar aldığını ancak yeni hükümet listesinin açıklanmasının gecikebileceğini belirtiyor. Bu durum parlamentodaki çalışmaların başlamasına kadar sürebilir. Fransa'nın siyasi kulislerinde bu gecikme, hükümet içinde yaşanan gerginliklerin bir işareti olarak yorumlanıyor. Şimdi başka bir uluslararası gelişmeye geçiyoruz. Yine Le Figaro'da yer alan bir habere göre, Amerika Birleşik Devletleri'nde kürtajın yasal erişimi konusunda büyük bir tartışma yaşanıyor. Trump yönetimi, kürtaj hapı Mifepriston'un yeniden değerlendirilmesi için çalışma başlatmış durumda. Bu hamle, ülkede kadın hakları grupları tarafından ciddi eleştiriler alıyor. Özellikle demokratların kontrolündeki yirmi eyalet, kürtaj hapının meşruiyetini korumak için mücadele ediyor. Kapanışa doğru gelirken bir sosyal meseleye değinelim. Fransa'da yaşlılık ve sosyal izolasyon konusu oldukça ciddi bir problem olarak öne çıkıyor. Les Petits Frères des Pauvres Derneği'nin son raporuna göre, ülkede altmış yaş üstü yaklaşık yedi yüz elli bin kişi tamamen sosyal ölüm dediğimiz bir durumda. Yani hiçbir aile, komşu ya da arkadaş bağlantısı olmadan yaşamlarını sürdürüyor. Bu rakamın son sekiz yılda yüzde yüz elli artış göstermesi Fransa'da yalnızlık sorununun büyüklüğünü göz önlerine seriyor. Evet, sevgili dinleyenler, Fransa gündemi bugün bunlarla şekilleniyor. Radyoların en fasonunda Fransa gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.